Lan.
Sakin az katiller yani.
Bir
Şeyde buldum direkt başlangıç yerinde buldum cesedi.
Hı hı.
Yani ondan sonra da kimseyi görmedim.
Şimdi biz üç kişi falan elektrikteyiz.
Ben size söyleyeyim mi?
Ben kameradayım.
En son galiba Luna çıktı oradan. Luna'yla biri vardı. Kimdi orada?
Hayır, ben en son çıkmadım. Biz üç kişiydik.
Ta- Tamam inandım şu an.
Elektrikler gittiği için göremedim. Bir kişi daha vardı orada.
Ben orada yoktum.
Yani
Neredeydi? Ka- Bir dakika, neredeydi öldü?
Başlangıçta bulmuş. Ben söyleyeyim.
Ha, başlangıç.
Başlangıç.
O zaman yakın yani buna da.
G T X vardı. G T X vardı. Ben vardım.
Elektriğe ilk ben gittim. Aynen Ta vardı. C T X olabilir bak.
Lan beni kilitlediler.
Bak G T X, ben, Luna vardı. Bir kişi daha vardı.
Bu arada ben şeyde kıvranıyordum.
Kim vardı?
Ben, ben, ben. İlk ben yaptım.
Sen vardın. G T X'le ben çıkıyordum oradan. Tamam mı? Sen, senle Luna kaldı. Sen on, Luna'dan önce mi çıktın sonra mı?
O ne demek ya?
Ya hanginiz en son çıktı oradan?
Ben çıkamadım zaten. Tam böyle çıkmaya çalışırken
Ben çıkmadım diye.
Şu anda elektrikteyiz herhalde. Ha, ben elektriğin solundaki görevimi yapıyorum.
Ele- elektriği demiyorum. Şey base base. Doğduğumuz yer var ya.
Base'den ben direkt elektriğe gittim.
O zaman sen değilsin o dur.
Bak bir şey söyleyeceğim. Beni gören oldu çünkü ben eee, şeydeydim. Eee, demir var ya, orada sağ sol yapıyordum. Demirin yanında biri var.
Ben gördüm de tamam ben vardım orada.
Kim gördüm orada.
Biz üç kişi elektrikteydik de sen sonradan geldin. Şimdi ben
Ta da sonradan geldi herhalde.
Abi sonradan gelmedim.
Kapının ön üstündeydi.
Kapalıydı sizin kapınız. Ben bekliyordum orada. Ben hep yanınızdaydım.
G T X'le ben aynı anda çıktık.
Ben S S izledim.
Bence geri dönüp kesmiş olamaz.
Ben S S bir saniye.
Ben Luna diyorum ya. Büyük ihtimal Luna çıkacak.
Ben de bunu diyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Ama oy vermeyeceğim şu an.
Kameradan kameradan izliyordum. Esat'ı gördüm şey olarak. Bir tane oda kapısı kilitliydi, bekliyordu orada çıkmasını. Kapı kilitli mi ya tam hatırlamıyorum. Onu bir yerdeydi.
Başka ne gördün? Kameradan ne zamandır kameradasın mesela?
Elektrik kesinden beri.
Kim?
Esat sen nerede buldun dedin? Doğduğumuz yerde değil mi?
En son kim gitti elektriğe mesela?
Ben başlangıç yerinde buldum. Şu denizin yanında bir tane e, Eyfel yani bir tane kule var.
Oğlum.
Tamam tamam.
Orada görev yapıyordum. Ondan sonra başlangıç yerine gideyim ki üç kişi falan çıkıyordu en son orada. Sonra bir baktım başlangıç yerinde ölmüş de Veysel abi. Ben de
Şey soracağım. Bir şey soracağım. Bir dakika bir dakika. Kimse oy atmasın. Esat o denizin yanında dediğin şey böyle dışarı doğru köprüden çıktığın yer mi?
Bir dakika, Ömer abi ne yapıyordu?
Ömer abi oyunu değil ki.
Bir tane
Oyunda.
Ne oldu? Pardon.
ya hani.
Buradayım buradayım. Biz
Hani böyle
Adam hiç konuşmadı, hiç şey yapmadık.
elektrikteydik, kapı açmaya çalışıyorduk.
Abi.
Oha. Bir de buna ya.
deniz feneri gibi miydi? Esat deniz feneri gibi miydi?
Ya, evet.
Hangi Ömer Ömer abi ve Donald hocam.
Diğer ele konuşalım.
Kapıyı açmaya çalışıyorduk ya. Bas abi, düğmeye basar mısınız? Bas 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 bas, düğmeye bas abi, düğmeye bas abi.
Hakkımız yok, hakkımız yok.
Abi düğüm tamam ver abi. Benim verdiğim oyu ver bak. Kameradan bakarken gözümün önünde hop dedi ışınlandı.
Kim?
Luna abi. Garanti Luna.
Yalan söylüyor.
Yüzde yüz bak.
Hayır, yalan söylüyor bak.
Eğer bak atmazsa tamam mı? Luna eğer imposter değilse beni at abi direkt.
Bir dakika, sen suç atıyorsun.
Sana yemin ediyorum bak.
Kendimi savunayım.
Ha, yemin, yeminim yemini karıştırmayalım ama.
Yemin etmek yok oyunda.
Aynen.
Yemeğe ekmek yok.
Kameradan bakarken
Bunu açıklama yap.
Yani yemin ederek, sizi yemin ederek sizi etkisi altına almaya çalışıyor.
gözümün Hı.
Bir kere
Evet tamam
Yemin
ben Love'ın oradaydım.
açıklama yap.
tamam yemini sayma.
Love'ın oradaydım.
Bir dakika bir dakika Ömer bir dakika dursana.
Love'ın oradaydım, tamam mı?
Evet.
Love'ın orada görevimi yaptım. Şu hani derece
Lav görevi mi? Lav görevi.
Evet onu da gördüm ben, evet onu yaptı.
Kaç dereceye götürdün peki lavı? Onu söylesene.
şey bir şey bir şey on iki idi. on iki. Aa, neydi? Öyle bir şeydi.
iki, üç, dört, beş.
Unuttum. Sonra elektrikler gitti. Elektrikler gittikten sonra o tarafa doğru gittiğimde dört kişiydik.
Sonra ben de sağda e, en sağda bir tane görev var ya böyle hastane gibi bir yer. A- İsimlerini bilmiyorum. Oraya doğru gittim.
Tamam.
Kesin bu. Self report yaptı.
Abi ver bak, beni dinleyin.
Zaten ilk başlarda bana suç attığınız için benim
Arkadaşlar
Ya gözümün önünde cuk dedi kaydı ya.
üzerimden oynuyor. E zaten iki tane imposter var.
konuşabilir miyim? Tamam. Ee, hepiniz konuştunuz. Ömer beni yeminiyle etkisi altına aldı. Ben Luna'ya verdim.
Ben de Luna'ya verdim ya. Ama yeminle ilgisi yok da.
Abi bak ne diyorum, kameradan bakarken gözümün önünde böyle tık dedi düştü ya.
Ver ver Luna'ya ver bak.
Luna bas kendine hadi.
Kendi, sen de kendine ver.
Bas kendine. Bak kabulleniyor artık resmen.
Oyalama.
Ben değilim Ömer.
Aa o da bana vermiş.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Ömer'le Esat G G kaybettik.
Bak biri gitti. Bir, bir kişi kaldı.
Bana güvenmeyerek çok büyük hata yaptı.
Ben ne alaka ya?
Daha hiçbir şey demiyorum.
Dur onu, onu da onu da ben vuracağım.
Esat benimle alakalı mı konuşuyorsun?
Bas. Hatta önümde adamı kesmiş. Tam giderken de cesedi buldum. Reportlamaya kalamadan adam öldü.
Çok iyi.
Şu ışıkları bir açabilir miyiz lütfen?
Abi Esat gö- kameraya bakıyordum. Gözümün önünde harbiden kaydı o dedikleri gibi. Kesti kaydı, verin Esat'a.
Bak bak gördün mü? Bak.
Ben mi?
Esat. Evet. Hatta orada bekledi bir gelsin de report basayım onu suçlayayım diye kesin. Gördüm kameradan zaten de.
Ben ne alaka? Bir dakika, ben ne
Ver Ömer abi.
Şutla abi.
alaka?
Ver abi şutla.
Ver ver. Kolaydı.
Kendine versen de zorlama oyu.
Ya Esat oyunun başından beri niye adam kesmiyorsun ki?
<laughs>
Zaten dört kişiyi ben kestim.
Evet,
Ömer abi
dört kişi sen
Bir
ikimiz kestik.
kestin. Ben üç kişi kestim.
konuşabilir miyim?
Bu zafer zafer. <laughs>
Evet.
Çok.